Ben gelmiyorum eve.
Kız nasıl gelmiyor? Niye gelmiyor?
Ben pizza istiyorum, açım. Bugün okul arkadaşlarım pizza getirmişti.
Vay ne kadar büyük bir değer. Hey iyice pizza getirmişti. Pizzayı nereden bulayım kız, eve gelmişim.
Ya evde yaparsın ya da alırsın.
Vallahi ölmüşüm yorgunluktan, hiç evde yapamam. En iyisi beş dakika gideyim bir yerde pizzacı mizzacı bulursam alayım geleyim. Sen de eve çık, ben de gidiyorum, tamam.
Tamam ben eve gidiyorum, bay bay.
Vay bir de bir pizzamız eksikti ya. Of ya, ben akşam akşam nereden bulacağım şey o pizzacıyı? Ay inşallah açıktır. Teşekkürler. Bunu da alalım. Hadi görüşürüz. Leyla gel. Pizzan hazır. Gel. Oo, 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 number number. Ay bardak düştü.
Ya sen sucuklu mu aldın? Ben yemiyorum ya.
Yemesen yeme, elini körlüğe eşeği ol eşek. Allah Allah, ben hepsini yerim. Lola yiyecek misin? Vereyim mi? Al. Oo, number number. Al pırpır sen de ye.